Sana herhangi bir ipucu, koordinat filan verdim. Tony, dikkatini toplamanı istiyorum.
Ben de senden istemiştim. Yani çok önce istemiştim. Çok geç dostum. Ayrıca yanılmıyorsam hepinize söylemiştim. Hayattakilere ve diğerlerine ihtiyacımız olan dünyanın çevresinde bir zırhtı. Hatırlıyor musunuz? Kıymetli özgürlüğümüzü etkilese de etkilemese de ihtiyacımız olan buydu.
Ama işe yaramadı değil mi?
Kaybedeceğiz demiştim. Sen de onu da birlikte yaparız dedin. Bir bakalım ne oldu? Kaybettik. Sen orada yoktun. Peki olaydan sonra biz ne yaptık?
Yapma.
Biz neydik? Avengers ekibiydik değil mi? İntikamcı değil.
Tamam.
Değil mi?